Arkadaşlar ayraç yöntemi Çin'de olsa gidip alınız. Bu atasözünü hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Her zaman her yerde karşımıza çıkabilir. O yüzden şu soruyu bir okuyalım. Baş katsayısı iki olan dördüncü dereceden bir P X polinomunun sabit terimi bir ve katsayılar toplamı sekizdir. Bu koşullara uyan katsayıları doğal sayı olan kaç farklı P X polinomu yazılabilir? Arkadaşlar bakın şimdi soruda verdiği polinomu ben yazmaya çalışmak istesem P X polinomu bir kere ikinci, dördüncü dereceden baş katsayısı iki olacak. Yani iki x üzeri dörtten başlayalım. Diğer katsayılar hakkında sadece sabit terimini söylemiş. O yüzden diğerlerini bilmiyorum. Ax küp artı bx kare artı cx dedim. Sabit terimi de bir olduğu için artı biri ekledim. Cepte. Katsayılar toplamı sekizdir diyor. P birin sekiz olduğunu söylemiş arkadaşlar. P bir eşittir sekiz. Yani burada da bir yazıp sekize eşitlersem iki artı A artı B artı C artı bir eşittir sekiz desek A artı B artı <clears throat> A artı B artı C eşittir kaç geldi arkadaşlar? beş geldi. Şimdi arkadaşlar bakın katsayılarımız A artı B artı C'nin ben beş olduğunu biliyorum. Ee, bunu sağlayan kaç farklı A B C üçlüsü yazabilirim aslında. Soru buna döndü. Buradan arkadaşlar mesela A sayısı iki olabilir, bir olabilir, iki olabilir, üç olur, bir olur, bir olur. Böyle sayacak mıyız teker teker? Kesinlikle hayır. Biz ne demiştik? Şu kalıbı gördüğümüzde bizim aklımıza arkadaşlar ayraç yöntemi gelecekti. Şimdi ayraç yöntemini bilmeyenler için söyleyeyim arkadaşlar. Ayraç yöntemini detaylıca anlattığım bir videomuz mevcut kanalda. Nedir yahu bu ayraç yöntemi yazıp da o videoya gidebilirsiniz arkadaşlar. Orada bütün soru işaretleri umarım kalkar kafanızdan. Şimdi ayraç yönteminde ne yapıyorduk? Bu beşi beş tane bire parçalıyorduk. bir, iki, üç, dört, beş. Daha sonra kaç tane sayıya parçalayacağız? üç tane sayıya parçalayacağız. O zaman iki tane ayraç lazım. Şöyle düşünebilirsiniz. Bir demiri beş parçaya kes, bölmek için dört tane kesme işlemi yapıyorduk. O yüzden üç sayıyı ayırmak için de iki tane ayraç gerekiyor. Soru şimdi şuna döndü. Şuradaki elemanlar kaç farklı şekilde sıralanır? E burada da birler ve ayraçlar kendi arasında özdeş olduğu için tekrarlı permütasyon devreye giriyor. Toplam yedi eleman, yedi faktöriyel, birler kendi arasında özdeş, ikiler kendi arasında, e, ayraçlar kendi arasında özdeş. Yani bölü beş faktöriyel çarpı iki faktöriyel. Bu da ne yapıyor arkadaşlar? Sorunun doğru cevabını E cevabı yirmi bir olarak gelmiş oluyor. Bu soruyu da bu şekilde çözmüş oluyoruz. Bu sene arkadaşlar A Y T'de bu tarzda bir kaç farklı polinom yazılır sorusu bekliyorum. Siz de bekleyin arkadaşlar. Diyorum ve hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bir dahaki videomuzda görüşene kadar matematikte kalın. Hoşça kalın.